Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimiz doğal sayıları okuyalım ve yazalım. İlk olarak doğal sayıların okunuşlarını ve yazılışlarını öğreneceğiz. Önce kısa bir bilgim var. üç rakamla yazılan sayılara ne diyoruz? üç basamaklı doğal sayılar diyoruz. Notumuzu yazalım. Evet, üç tane rakamla yazılırsa üç basamaklı sayıdır. Örneğime bakıyorum. iki yüz otuz bir sayısı. Bakın bir, iki, üç. üç rakamla yazılmış. O halde bu sayı üç basamaklı bir sayıdır. Yazalım. Burada da bir sayımız var arkadaşlar. Bakalım kaç rakamla yazılmış? bir, iki, üç, dört. O halde dört basamaklı sayımız. yetmiş altıya bakıyorum. bir, iki. iki rakamla yazılmış iki basamaklı bir sayıdır. Bir önemli bilgimiz daha. üç basamaklı doğal sayılar yüzlük, onluk ve birlikten oluşur. Şimdi bunu model üzerinde inceliyoruz. En sağda bir tane küpümüz var. Bir küpten oluşan modele biz bir birlik diyoruz. Ortada on tane küpü üst üste koyduk. Bu modele de bir onluk diyoruz. Burada on tane küpümüz var. Bu bir onluk eder. En solda da yüz tane küpten oluşan bir modelim var. Buna da bir yüzlük deriz. Nasıl yazılır? Aşağıda modellenen üç basamaklı doğal sayıyı yazalım. Evet, hep birlikte yazalım sayımızı. Önce yüzlük modellere bakıyoruz. Kaç tane yüzlüğümüz var? bir, iki. iki tane yüzlüğüm var. Buraya direkt ikiyi yazıyorum arkadaşlar. Burada onluk bloklarımız var. bir, iki, üç. üç tane de onluğum var ve bir tane de birliğim var. Sayımız iki yüz otuz bir. Bir önceki sayfada nasıl yazılır öğrenmiştik. Şimdi nasıl okunur bakalım. Üç basamaklı doğal sayılarda önce yüzlükler, ardından onluklar ve en sonunda birlikler okunur. Önce yüzlükler, sonra onluklar ve en sonunda birlikler okunur. Kalemi alalım. Evet, iki tane yüzlüğüm vardı. ikiyi yazdık. üç tane onluğumuz ve bir tane de birliğimiz var. Oluşan sayımız iki yüz otuz birdir. Okunuşunu yazıyorum. iki yüz otuz bir.
Birinci etkinlikteyiz. Aşağıda modellenen üç basamaklı doğal sayıları yazıp okuyalım. Evet, kalemi alıyorum elime. Bakalım, önce modellerde yüzlükleri inceliyorum. Sonra onluk ve en son birliklere bakıyorum. Kaç tane yüzlüğüm var? bir, iki, üç. üç tane yüzlüğüm var. Kaç onluk var sayalım? bir, iki, üç, dört. dört tane onluğum ve beş tane de birliğim var. Oluşan sayımız, bu rakamları yan yana yazalım. Oluşan sayımız üç yüz kırk beş. Okunuşunu yazıyorum. üç yüz kırk beş. Yandaki etkinliğe geçiyorum. Yine önce yüzlük modellere bakıyorum. Kaç tane yüzlüğüm var? Bir tane yüzlük görüyorum. Evet, onluklara geçtik arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane onluğum ve yedi tane de birliğim var. Bu rakamları yan yana yazalım. Oluşan sayımız yüz elli yedi. Evet arkadaşlar, bunu yazıyla yazıyorum. yüz elli yedi. İkinci etkinliğe geçtik. Aşağıda abaküs ile verilen doğal sayıları ve okunuşlarını yazalım. Evet arkadaşlar, kalemimizi alıyoruz. Abaküste yine yüzlükler, onluklar ve birliklerin olduğu kısım var. Önce kaç tane yüzlüğüm var sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yüzlük, iki tane onluk ve dört tane de birliğim var. Oluşan sayımız dokuz yüz yirmi dörttür. Buraya yazalım dokuz yüz yirmi dört. Bunu yazıyla yazalım arkadaşlar. Sığdırmaya çalışacağım. dokuz yüz yirmi dört. dördü de aşağı yazalım. Evet, ortadaki etkinliğe bakalım. Yine abaküste yüzlükler, onluklar ve birlikler var. Kaç yüzlüğümüz var sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yüzlük. üç tane onluk. Birlikleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi birliğim var. Oluşan sayımız altı yüz otuz yedi. Yazıyoruz buraya. Evet, yine yazıyla yazalım. altı yüz otuz yedi. Son olarak abaküsümüzde yüzlüklerimizi sayıyoruz. bir, iki, üç. üç yüzlük. Bakın burada hiç onluk yok. O yüzden buraya sıfır yazıyorum. Bir tane de birliğim var. Oluşan sayımız üç yüz bir. Yazalım üç yüz bir ve bunu yazıyla yazıyoruz. üç yüz bir.
Üçüncü etkinliğimize geldik. Aşağıda verilen doğal sayıların okunuşlarını yazalım. Evet, sayılarımız verilmiş. Biz ne yazıyoruz? Bunların okunuşlarını yazıyoruz. Sayımız altı yüz yetmiş beş. Yazalım. altı yüz yetmiş beş. Alttaki sayımız beş yüz üç. beş yüz üç. Evet, burada iki yüz var sadece. iki yüz. Ve en altta üç yüz altmış. üç yüz altmış. Dördüncü etkinliğimizde sayıların okunuşları verilmiş. Biz bunları rakamla yazıyoruz. beş yüz on iki, beş yüz on iki, dört yüz yetmiş, dört yüz yetmiş, dört yüz yetmiş. Bakın burada birlik yok. dokuz yüz üç, dokuz yüz üç. Burada da onluk yok arkadaşlar. yedi yüzü yazarken de yedi yüz. Evet, onluk ve birlik yok burada. Sıra sizde. Aşağıda okunuşları verilen doğal sayıları rakamla yazalım. Cevapları videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.